Mesela kötü bir olay yaşadın, bir kavga ya da o an bir şey yaşadın ve hani bir kötü bir haber aldın neyse.
Hı hı.
O anda bir şey yiyordun.
Evet. Bir haber aldım.
Ya da o anda bir koku vardı ortamda.
Hı hı.
O kokuyu mesela bir mağazaya girdin. O mağazanın kendine özgü bir kokusu var mesela.
Hı hı.
Tam o esnada kötü bir haber geldi senin için. Bayağı kötü bir haber geldi. Bilinçaltın o anda yaşadığın şeyle yine o diğer görme, tatma, işte koklama gibi şeyleri bir bağlantısını kuruyor. Nasıl kuruyor? Sen farkında değilsin. Böyle bir özelliği de var çünkü. Bir daha o mağazaya ne zaman girsen kendini kötü hissediyorsun. Burnuna o koku geliyor.
Aa,
Ya da o şey neyse onun her yediğinde kendini kötü hissediyorsun.
olayı hatırlamıyorum bile ama kendimi orada kötü hissediyorum.
Evet. Evet. Yani biz bunu NLP'de çapa şeklinde anlatıyoruz. Ve tabii sonra bunu NLP'de olumlu bir şekilde nasıl kullanırız? Yani bunların hepsi olumsuz çapalar olarak anlatıyorum. Bunu kendi lehimize de kullanabiliyoruz bilinçaltının bu özelliğini, öyle diyelim.
Özelliğini.